Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Epeyden beri tamir videosu gelmiyordu. Komşumuzun LED havuzundaki trafo bozulmuş, sigorta attırıyormuş. 12 volt 12.5 amper güzel bir trafo. Özellikle baştan bir güvenlik uyarısına bulunmak istiyorum. 220 ve 400 volt barındıran bir cihaz bu. Tehlikeli olabilir. Kısa devre yapma olasılığı olan 220 volt üzerinde bir tamir yapmak istiyorsunuzsa böyle bir priz yapmalısınız. Bu prizi nasıl yaptık? Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. O linkten girerek siz de buna benzer kısa devre koruma prizi yapabilirsiniz. Bu nedir? Bunu biraz sonra göreceğiz. Şimdi açıklamak istemiyorum, kafanız karışmaması için. 220 volt bağlantısını yapalım. Fazla nötrü karıştırıp ters taktığınız zaman sistem çalışır ama tavsiye edilen fazı faza, nötrü nötre. Hangisi faz hangisi nötr diyebilirsiniz. Sarı kablo topraktır her zaman. Mavi kablo nötr. Kahverengi kablo ise fazdır. Test edelim. Komşumuzun demesine göre sigortayı attırıyormuş. Bizim bu özel prizden dolayı sigortamız atmaması gerekiyor. Elektronik tamirleriyle uğraşıyorsunuzsa böyle bir priz yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu priz üzerine de 100 wattlık bir ampul takabilirsiniz. Nötrü nötre, fazı faza vidaladık. Kısa devre varsa bu sistem üzerinde kısa devreyi ampul çekecek, sigortamız atmayacaktır. Açıyorum. Komşumuzun dediği doğru. Bu durumda lamba olmasaydı sigorta atacaktı. Çünkü buradaki kaçak devre lamba üzerine çekildiği için kısa devreye düşürmemiş oluyor. Yani sigortayı atmamış oluyor. Aynı zamanda cihaz üzerinde ayrıca bir arızaya neden olmamış oluyoruz. Şimdi fazla uzatmadan cihazımızı sökelim. İçerisinde neler olmuş, neler bitmiş, bu kısa devrenin sebebi nedir öğrenmeye çalışalım. Ve açar açmaz arızayı buldum bile. DC çıkışındaki 3 adet kondansatör balon gibi patlamış. Bu da kısa devreye uğraştığı için sigorta atmasına neden oluyor. İnşallah bu kondansatörlerden işlemi bitiririz arkadaşlar. Başka arızalar yoktur. PCB kartı dışarı çıkaralım. Bu tarz arıza yapmış bir trafonun arıza tespitini sırasıyla nasıl yaparız hepsini göreceğiz. Öncelikle şu kartımızı dışarı çıkaralım. PCB'yi çıkarabilmek için buradaki MOSFET'lerin soğutucularını da sökmemiz gerekecek. Buradaki de gizli bantın altına koyulmuş vida. Az önce bu lambayı göstermiştim size ne işe yaradığını. Şimdi anlayacağız. Özellikle bu tarz elektronik cihazlarda tamir yapıyorsunuzsa cihazınıza her elektrik verdiğinizde 400 voltluk kondansatör şarj olacaktır. Siz onu deşarj etmeden dokunduğunuz zaman 400 voltluk bir voltaja maruz kalabilirsiniz. En çok hoşuma giden güç. Allah!
Çarptı lan bu. Buralara dokunmuyoruz. Gördüğünüz gibi lamba yandı, söndü. Buradaki voltajı tamamen emdi arkadaşlar. Arıza tespitini yapabilmek için öncelikle patlamış olan kondansatörleri değiştirmemiz gerekiyor. Kondansatörleri değiştirdikten sonra halen daha kısa devre devam ediyorsa özellikle giriş katı yani 220 volt katını teker teker kontrol etmemiz gerekiyor. Buradaki 6 kondansatörün hepsini de değiştirmek isterdim ancak elimde 4 adet bu değerde kondansatör olduğu için şu dördünü değiştireceğim. İkisi sağlam gibi gözüküyor zaten. Onlar dursun şimdilik. Devre üzerindeki komponentlerin rahat çıkabilmesi için komponentlerin bacaklarına biraz lehim uyguladığınız zaman daha rahat söküldüğünü göreceksiniz. 3 adet patlamış kondansatörümüz var. 1 adet de sağlam. Bunu da değiştireceğiz. Özellikle devre üzerinde kondansatör değiştirdiğiniz zaman mutlaka sıfır kondansatör tedarik etmelisiniz. Bu kondansatörlerde kapasite vardır. Kapasite kaybı olmuş sağlam bir kondansatör bile taksanız devrenin kararsız çalışmasına sebep olacaktır. Kondansatörler bir pil mantığında çalışıyor. Onun için artı eksileri vardır bunların. Eksi kısımları eksidir zaten. Beyaz taralı alan. Diğer tarafta siyahtır artı tarafı. Kart üzerindeki çizgili taralı alanlarda devamlı eksidir. Buralara dikkat ederek kondansatörlerimizi yerlerine takıyoruz. Bu tarz tamirlerde genelde ben 220 kartındaki lehimlere de bakıyorum. Herhangi bir aşınma vesaire varsa soğuk lehim gibisinden oraları elden geçiriyorum. Şu giriş konnektörleri özellikle lehimlerini yenilemenizi tavsiye ediyorum. Burası çünkü 220 katı olduğu için ısınma meydana geliyor. Lehimleri çürütüyor ve soğuk lehime yol açıyor. 12 volt katında patlamış olan 3 adet kondansatörümüzü değiştirdik. Tekrardan voltajı verelim. Görüyorsunuz lamba yanıyor. Avometremizi kısa devre moduna aldık. Her ne kadar buradaki kondansatörler patlamış olsa da takibe 220'den başlayacağız. Yani giriş voltajından başlamak kaydıyla çıkışa kadar takip edeceğiz. Öncelikle ne yapıyoruz? Voltaj verdiğimiz için devreye lambamız yandı. Öncelikle nötr ve faz yolları köprü diyota geliyor mu ona bakalım. Faz geliyor. Nötr de geliyor. Köprü diyottan ölçmeye başlayabiliriz. Köprü diyotun faz ve nötr girişlerinden kısa devre olmaması gerekiyor. Şöyle iki taraftan da bakıyoruz. Köprü diyotumuzun artı eksi çıkışlarından da kısa devre olmaması gerekiyor. Burada ölçüm yaparken devamlı probların yerlerini değiştirerek iki taraftan da ölçüm almanız gerekiyor. Köprü diyotumuz sağlam. Devremizin arka kısmına baktığımız zaman burada 2 adet varistör, 1 adet NTC direnç var. Varistörlerden birisi faz ayağına, diğeri de nötr ayağına bağlı. İkisi de çalışıyor. Yani kısa devre yok. Varistörler kesinlikle sinyal vermemeli. NTC direncimizi ölçüyoruz.
Bu şekilde uyarı vermesi gerekiyor. Uyarı vermiyorsa direnç devre dışı kalmıştır. Direnç kademesinde NTC'mizin kapasitesini de ölçebilirsiniz. 6.7 civarında bir değere sahip. Şimdi ikinci olarak burada bir bobinimiz var. Bobinler kolay kolay bozulmaz arkadaşlar. Yine de ölçmenizi tavsiye ederim. Bobinleri kısa devre modunda da ölçebilirsiniz. Temas olması lazım iki bobin arasında. Yani bobinimizde herhangi bir sıkıntı yok. Bobinin ön tarafında kutupsuz kondansatör var. Onu da kontak kısmından ölçebilirsiniz. Herhangi bir kısa devre vermemesi gerekiyor buradaki bu kondansatörün. Sigortamızı ölçüyoruz. Sigortamız zaten demin nötr faz geçtiği için sigortamız çalışıyordu. Üzerlerindeki çizgilere bakarak dirençlerin değerlerini karşılaştırabilirsiniz. Örneğin 100 K'lık bir direnç çok düşük değer gösteriyorsa mutlaka o direnci değiştirmelisiniz. 220 katındaki bütün dirençleri ölçtük. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bir adet normal diyot, bir adet de Schottky diyot var. Bu diyotları da ölçebilirsiniz. Bulduk bir tane. Kısa devre tabii ki. İki taraftan da kısa devre. Belki de bizim buradaki lambanın yanmasına sebep olan diyot bu diyot arkadaşlar. Kutuplu kondansatör var burada. Bunun da kısa devre olup olmadığına bakıyoruz. Herhangi bir kısa devre yok. Kapasitör modunda kapasitesine de bakabilirsiniz. Buradaki kondansatörde de sıkıntı yok. Şimdi ölçeceğimiz 3 adet kritik komponent kaldı. Zener diyot, MOSFET, voltaj entegresi. Diyot cepte. Diyot arızalı bir şekilde değiştireceğiz. Entegremizin öncelikle yan taraftan bacaklarını ölçüyoruz. Duydunuz zilin sesini. Bu iki bacak arasında kesinlikle kısa devre olmamalı. Diğer tarafına da bakalım. Of of, iki tarafta gitmiş arkadaşlar. Maalesef görüyorsunuz. Entegremiz de gitmiş arkadaşlar. Bu entegreden nerede bulacağız? Hadi diyotu buluruz da entegre işi çok zor arkadaşlar. Zener diyotumuz da kısa devre modunda ölçüyoruz. Allah Allah. Bu da mı gitmiş? Tövbe bismillah. Zener de ötüyor arkadaşlar. Ama zener sizi yanıltabilir. Zener diyot eğer ötüyorsa ölçüm esnasında yanında 10 ohmluk direnç olduğu için bu dirençten kaynaklanabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar birbiri üzerine paralel bağlı. Bu dirençten kaynaklı olabilir. Onun için zener diyotun bacaklarından birisini boşa alıp öyle ölçmemiz gerekiyor. Devre üzerinde her ne kadar ölçüm yapsanız da mutlaka sağlamasını yapmak için komponentleri dışarıda da ölçmenizi tavsiye ediyorum. Yani komponenti tamamen sökmenize gerek yok. Sadece bir bacağını kart üzerinden kurtarmanız yeterli olacaktır bu şekilde. Zener diyotumuz az önce kısa devre veriyordu. Kısa devre gitti. Yalnız diyot değerine de bakmamız gerekiyor. Artı probumuz zener diyotun eksi tarafına, eksi probumuz da zener diyotun artı kısmına dokunduruyoruz. Herhangi bir değer göremiyoruz. Tam tersinden bakıyoruz.
Tam tersinden de maalesef değer yok. Şu ana kadar 3 adet komponentin gittiğini gördük. Kondansatörün değerini ölçebilirsiniz buradan. Kapasitör modunu alıyoruz. Kondansatörünüzün değeri çok düşmüşse değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Zira devrenizin kararsız çalışmasına yol açacaktır. Kondansatörün üzerine baktığımızda 120 mikrofaradlık bir kondansatör ölçümünü yapıyoruz. Artı eksi kutuplar olduğu için eksiye artıya dikkat ediyoruz. Kapasitesini ölçüyoruz. Hemen değer gelmeyecektir. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Kondansatörünüz şarj olması gerekiyor bir miktar. Şarj olduktan sonra değerini görebilirsiniz. 108, 109 diyelim biz buna. Az bir kapasite kaybına uğramış. İş yapar, idare eder. Komponentlerin büyük çoğunluğunu ölçtük. Filtre kondansatörümüzü ölçtük. Dirençlerimizi vesaire hepsini ölçtük. Ve bu devrede bu katta en çok bozulan bir de MOSFET var. MOSFET'imizin de ölçümünü yapalım. MOSFET'imizi öncelikle kısa devre modunda ölçüyoruz. Kısa devre var mı yok mu ona bakıyoruz. Probların uçlarını değiştirip aynı testi bir daha yapıyoruz. Herhangi bir kısa devre yok gözüküyor MOSFET'imizde. MOSFET'imizin diyot değerine bakalım. MOSFET'imizin diyot değerleri de gayet normal. Bu devrelerde en kritik komponentlerden birisi de optokuplör. Optokuplörün üzerine baktığımız zaman burada bir yuvarlak oyuk kısım vardır. Bu kısım LED kısmıdır. Diğer kısımda fototransistördür. Bu kısımdan LED yanarak diğer taraftaki fototransistörü harekete geçirerek primer kısmına voltajları aktarmaya yarayan en kritik parçalardan birisi. Bunun ölçümü de çok basittir. Öncelikle LED tarafını ölçüyoruz. LED tarafı aynı zamanda bir diyot olduğu için diyot kademesini ölçüyoruz. Diyot kademesinde problarımızın yerini değiştirerek ölçüm yapabilirsiniz. Bir tarafından değer vermemesi gerekiyor. Bu şekilde bir tarafından değer veriyor. Diğer tarafından kesinlikle değer vermemesi gerekiyor. Biraz sonra bunu buradan sökeceğiz ve bir de dışarıda ölçeceğiz. Fototransistör bacaklarını ölçüyoruz. Burada da diyot değerini almamamız gerekiyor. Maalesef diyot değeri iki taraftan da diyot değeri veriyor. Çok komik bir durum arkadaşlar. Maalesef optokuplör de gitmiş arkadaşlar. Optokuplör devre üzerinde her ne kadar arıza verse de mutlaka sağlamasını yapmamız gerekiyor. Bunu buradan sökelim. Dışarıda ölçümünü yapalım arkadaşlar. Burada nokta var demiştik. Bu nokta kısım LED kısmı. Öncelikle LED kısmını diyot bölümünde ölçüyoruz. Bir taraftan değer verip diğer taraftan vermemesi gerekiyor. Optokuplörümüzün LED bacakları sağlam. Fototransistör bacaklarına bakıyoruz. Burada kesinlikle bir değer olmaması gerekiyor. Değer var arkadaşlar. Fototransistör tarafı bozuk. Bununla birlikte arızalı komponent sayımız 4'e yükseldi. 220 katındaki bütün komponentleri ölçtük. Varistör kaldı. Ona da bakalım.
Varistörümüz sağlam, herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi sıra geldi 12 volt katına. 12 volt katında zaten kondansatörleri değiştirmiştik. TL431 entegre var. Bunun da ölçümünü kısa devre modunda önce bir yapalım. Buralardan herhangi bir uyarı almamamız gerekiyor. Tam tersini yapıyoruz. Tam tersinden de uyarı almamamız gerekiyor. Bir de diyot modunda bakalım. Gelmesi gereken değer geliyor. Yani TL431 entegremiz sağlam. Evet, bir adet diyot var. Schottky diyot. Schottky diyot her ne kadar 3 bacaklı olsa da şu iki bacak birbiriyle temaslıdır. Bu sizi yanıltabilir. Kısa devre zannedebilirsiniz. Bu iki bacak devre üzerine birbiriyle temas halinde olduğu için bu şekilde uyarı vermesi gerekiyor. Orta bacağı probumuzun birini dokundurup diğer bacaklar arasında aynen böyle kısa devre almamamız gerekiyor diyordum. Maalesef yani bu her türlü kısa devre görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sökelim. Listeye bir de Schottky diyot eklemiş olduk. Burada bir varistör var. Ona bakalım. Varistör sağlam. Dirençlere bakabiliriz. Direncimiz tamam. Bu da tamam. Dirençlerimiz sağlam. Zaten burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Entegre çok özel bir entegre. İnternet üzerinden araştırdım. Sadece AliExpress'te var. Yerel mağazalarda var mı bilmiyorum. Muhtemelen Karaköy Elektronikçiler Çarşısı'nda vardır. İzmir'de Onur Çarşısı'nda vardır bu entegrelerden. Çünkü bazen internetten bulamadığım komponentleri Onur İş Merkezi'nden, Karaköy'deki elektronikçilerden bulabiliyordum. Oralara bakmak lazım. Sadece Çin'de var bu entegre. Bunun Türkiye'ye gelmesi, kargosu, vergisi vesaire bu trafonun fiyatına çıkıyor neredeyse. Entegreyi bulamasak da buradaki parçaların bir kısmı var bende. Şimdi benim LED havuzundaki trafolardan birisini söküp çıkaracağım. Muhtemelen aynıdır çünkü aynı müteahhit yaptığı için trafoların aynı olduğuna inanıyorum. O trafo üzerindeki entegreyi çıkaralım. Daha sonra dediğim gibi yerel mağazalarda yorum düşerse bu parçaları saklayacağım. Getiririz, takarız. Bu trafoyu da çalıştırırız. Komşumuza iade ederiz. İki trafoyu kıyasladığımız zaman bu trafonun çok acayip şekilde kızardığını görüyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Bizim trafo koridorda olduğu için fazla kullanmıyorduk. Sanırım komşumuzun salondaki trafosu. Buradan da farkı görebiliyorsunuz. Birisi bembeyaz, birisi bayağı bir kızarmış. Konumuz buradaki entegre ve Schottky diyotu sökeceğim. Diğer karta takacağız. Optokuplör, zener diyot ve normal diyot elimde var. Bunları da tedarik edeceğim. Kartımızın montajını yapacağız. Test yapıp videomuza son vereceğiz. Parça değiştirme kısmını videoya yansıtmak istemiyorum. Zira videomuz gereğinden fazla uzun olacaktır. Parçaları değiştireyim. Sonucu hep birlikte görelim. Uç kısmına şöyle bir oyuk kısım vardır. Kart üzerinde de o oyuk kısım şema ile belirtilmiştir. Buna dikkat ederek entegremizi yerine takıyoruz. İnşallah bu kadar zahmete değer. Son bir kez daha deneyeceğiz. Çalıştı, çalıştı, çalışmadı. İşlemi sonlandıracağım arkadaşlar. Kısa devre prizimize taktık. Bismillah deyip açıyoruz. Aha da geldi arkadaşlar. Buradaki LED'i de değiştirdim. LED de patlamıştı bu arada. 12.55. Diğer çıkışa da bakalım. 12.55. Mükemmel bir şekilde çalışmaya başladı. Bir de yük bağlayalım. Bakalım bir sıkıntı var mı yük tarafında.
Herhangi bir sorun yok, görüyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor. İki çıkışı da normal çalışıyor. Şunu kapatalım. Sistem üzerinde LED var ise buradaki kondansatörden korkmaya gerek yok. Herhangi bir voltaj gelmedi. Siz elektriği kestiğiniz zaman buradaki LED kondansatörün içerisindeki kalan voltajı çekiyor, sıfıra indiriyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer tamir videoları, ne nasıl yapılır videoları, bilgisayar tamir videoları, aklınıza gelebilecek evde yapılacak ne kadar iş varsa hepsinin videoları gelmeye devam edecektir. İşte o videoları, geçmişte çektiğimiz videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.